Bugün Avrupa Konseyi toplantısı sonrasında yayınlanan sonuç bildirgesi üzerinde konuşmak istiyorum. 14-15 Aralık 2023'te İspanya dönem başkanlığının son ayında Avrupa Birliği Devlet ve Hükümet Başkanları Brüksel'de bir araya geldi ve zirve sonrasında sonuç bildirgesi yayınlandı. Türkiye'de pek gündeme gelmedi. Esasen 2 aydır Türkiye'de temel dış politika gündemi Gazze Savaşı, içeride ise asgari ücret rakamının ne olacağı ve Mart ayı sonunda yapılacak olan yerel seçimlerde siyasi parti adaylarının kimler olacağı, hangi partilerin hangi şehirlerde başarı kazanacağı konuşuluyor. Bu zirve toplantısı gündeme gelmedi. Bu sebeple bunun üzerinde durmak istiyorum. Şimdi bu toplantıda iki önemli konuyu Avrupalı liderlerin sonuç belgesine yansıtmadıklarını görüyoruz. Bunlardan birisi Türkiye ile ilişkiler. Zirve sonuç bildirgesinde bir iki cümle yer alıyor. Türkiye ile ilgili Avrupa Birliği'nin genel yaklaşımının bir sonraki toplantıda kapsamlı olarak ele alınacağı ifade ediliyor. Bu arada 8 Kasım 2023'te yayınlanan komisyonun ilerleme raporu ve 29 Kasım 2023'te yayınlanan Ortak Dış Politika Yüksek Temsilcisi Josep Borrell'in raporunun dikkate alınacağı belirtiliyor. İkinci olarak zirvede zirve sonuç bildirgesinde yer almasını beklediğim ancak olmayan husus Orta Doğu'daki gelişmeler, Gazze Savaşı. Burada da bir cümle var. Orta Doğu konusunda liderler derinlemesine bir tartışma gerçekleştirdiler şeklinde bir ifade var. Daha fazla açıklama yapmayı uygun görmemişler. Fakat bir başka yerde az sonra bahsedeceğim yine Orta Doğu'daki gelişmelere ilişkin ifadeler yer alıyor. Şimdi <clears throat> en başta bu zirve sonuç bildirgesinin başında Ukrayna meselesine yer verilmiş. Avrupa Birliği üyesi ülkelerin devlet ve hükümet başkanları Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik saldırısını Güçlü biçimde kınama konusunda kararlılıklarını sürdürdüklerini ifade ediyorlar ve Rusya'nın eyleminin Birleşmiş Milletler ana sözleşmesine aykırılık teşkil ettiğini, Avrupa Birliği'nin güçlü biçimde Ukrayna'nın toprak bütünlüğü, bağımsızlığı ve egemenliğine yönelik saldırıların bertaraf edilmesi için bu ülkeyi destekleyeceği belirtiliyor ve Avrupa Birliği'nin Ukrayna'ya bakış açısının uluslararası kabul edilmiş sınırlar temelinde olduğuna vurgu yapılıyor. Zirve sonuç bildirgesinde Avrupa Birliği'nin Ukrayna'ya siyasi, mali, ekonomik, insani, askeri ve diplomatik desteğinin bundan sonra da süreceği belirtiliyor ve daha fazla neler yapılabileceği konusunda ortak dış politika yüksek temsilcinin görevlendirilmesinden bahsediliyor. Ukrayna altyapısının Rus saldırısı sonrasında tahrip olması durumu ve insani kayıplar konusunda sivillere yönelik saldırılar sonrasında ortaya çıkan mağduriyetin giderilmesi için Avrupa Birliği'nin güçlü bir taahhüdü olduğu, altyapı yatırımlarının uluslararası ortaklarla işbirliği yapılarak tekrar normal hale getirilebileceğine vurgu yapılıyor. Bunun ötesinde Ukrayna için bir uluslararası desteğin arttırılması için bir barış toplantısı yapılmasından bahsediliyor. Avrupa Birliği, Rusya ve Beyaz Rusya'ya Ukrayna'dan yasa dışı olarak deport edilen, çıkarılan, alınan çocukların tekrar güvenli bir şekilde iadesini talep ediyor. Ukrayna saldırısı nedeniyle Rusya olan tavrının, tutumunun, yaptırımların artarak devam edeceği mesajı veriliyor. Ve 12. yaptırımın, ekonomik yaptırımın yürürlüğe konulması için harekete geçildiğine vurgu yapılıyor. Ve bu çatışmada Rusya'yı destekleyen İran, Beyaz Rusya ve Kuzey Kore güçlü biçimde kınanıyor. Avrupa Birliği aynı zamanda Rus saldırganlığı tehdidi ile karşı karşıya kalan muhtemel tehditle karşılaşması söz konusu olabilecek Moldova'ya ve Gürcistan'a güçlü destek sağlanacağını ifade ediyor. Evet, Orta Doğu konusunu demin söyledim. Evet, bu geniş biçimde toplantıda ele alındı şeklinde bir ifade var. Orta Doğu'daki gelişmeler, Gazze Savaşı, fakat sonuç bildirgesine bunu yansıtmamışlar. Genişleme konusunda bu zirve toplantısında <clears throat> Avrupa Birliği, Ukrayna ve Moldova ile müzakerelerin derhal başlatılması çağrısı yapıyor. Gürcistan'ın aday olduğu, adaylık statüsüne sahip olduğu belirtiliyor. Bosna Hersek ile yakın bir zamanda müzakerelerin başlaması ümidi ortaya konulmuş durumda. Kuzey Makedonya ile <clears throat> 2022'de başlayan müzakerelerin hızlanarak devam etmesi beklentisi dile getiriliyor. Batı Balkanlardaki devletlerin Avrupa Birliği ile ilişkilerinin önümüzdeki dönemde olumlu yönde bir seyir takip etmesi vurgusu var. <clears throat> Evet, <clears throat> zirve sonuç bildirgesinin bir diğer başlığı ise güvenlik ve savunma olarak metinde yer almış. Burada Avrupa Birliği'nin savunma ve güvenlik alanındaki kapasitesinin geliştirilmesi, savunma harcamalarının arttırılması ve stratejik pusulanın önümüzdeki dönemde dikkate alınarak bu konuda kararlı adımlar atılmasına vurgu yapılıyor. Bunun ötesinde bu belgede <clears throat> antisemitizm, nefret suçu, hoşgörüsüzlük, ırkçılık, yabancı düşmanlığı, tüm çeşitleriyle İslamofobi dahil ayrımcılığın artmasından endişe duyulduğu belirtiliyor ve Avrupa'nın ırkçılık karşıtı eylem planının işte Antisemitizm de dahil olmak üzere önümüzdeki dönemde güçlü biçimde uygulamaya yansıtılacağı belirtiliyor. Evet, yani şimdi netice olarak ana hatlarıyla zirve sonuç bildirgesinde yer alan hususlar bunlar. İki önemli konuyu, Türkiye ile ilişkileri zirve sonuç bildirgesinde tartışmamışlar ve bir de Orta Doğu'daki gelişmeleri, Gazze Savaşı'nı. Gazze Savaşı konusunda hiçbir yorum yok. Fakat Türkiye ile Avrupa Birliği arasındaki ilişkilerin bir sonraki zirve toplantısında kapsamlı biçimde ele alınacağı ifadesi sonuç bildirgesine yansımış. Evet, 14-15 Aralık 2023'te İspanya dönem başkanlığı sonunda, son ayında Belçika'nın başkenti Brüksel'de toplanan Avrupa Birliği liderleri zirve toplantısının sonunda yayınlanan bildirge ana hatlarıyla bunları içeriyor.